Merhaba arkadaşlar, Web YouTube Eğitim kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte ana sayfamızı nasıl düzenleriz bunu göstereceğim. Şimdi videomuza geçebiliriz. Bir zaman sonra videolarınız biriktikten sonra ana sayfanızı düzenlemeniz gerekiyor. Çünkü böyle bir ana sayfaya sahip birine fazla kişi abone olmaz. Bu yüzden ana sayfamızı düzenlememiz gerekecek. Ama bundan önce siz hangi kategoride video üretiyorsanız bununla ilgili sayfaların ana sayfalarını kontrol edin. Nasıl yapıyorlar, ne yapıyorlar diye bir bakın. Bir gözden geçirin. Ben mesela şu an yukarıda bir oyun kanalını açtım. Kozmik Karınca'yı. Bu mesela ne yapmış? İlk satıra yüklemelerini koymuş. En son yüklemelerini ilk sayfaya koymuş. Sonra popülerleri gelmiş. Daha sonra oynatma listesinden sıra sıra buralara koymuş. Siz de aynı şekilde eğer bir oyun kanalıysanız bu şekilde yapabilirsiniz. Veya bir eğlence kanalıysanız eğlence kanalı mesela Enes Batur ilk başta yüklemeleri koymuş aynı şekilde. Sonra oynatma listelerini tek tek yerleştirmiş. Bu sayede izlenmeniz de artıyor. Yani bu oynatma listelerini eğer direkt oynatma listesinden oynatırsa sizin izlenmeniz artacaktır. Yani buna dikkat edelim. Oynatma listelerinizi muhakkak oluşturun. Veya bir müzik kanalısınız. Müzik kanalına gidelim. Mesela müzik kanalı ne yapmış? Nette müzik en iyileri ilk sayfaya koymuş. Mesela bu farklı bir yol çizmiş. En sonları değil de en iyileri yapmış. Sonra hit şarkılar, Türkçe pop, sonra zaten oynatma listesini tek tek koymuş. Siz de bu şekilde düzenleyin. Bunu nasıl yapacağız? Şöyle yapacağız. Kanalı özelleştir kısmı var. Buraya tıklıyoruz. Şimdi burada yeni ziyaretçiler için diyor. Buraya tıklayın. Eğer bir kanalınız için bir fragman oluşturduysanız onu ilk başta yükleyin kanalınıza. Daha sonra buraya kanal fragmanını yükleyin veya yoksa kanal fragmanı buraya bir tane videonuzu seçin, yükleyin. Ben mesela buraya YouTube izlenme arttırma videomu ekliyorum. Bu şekilde ekledim. YouTube izlenme arttırma videosu ilk şeyde çıkacak kanalım açıldığında. Buraya bölüm ekle diyorum. Şimdi burada yüklenenler kısmı var. Buraya en son yüklenenler kısmı görünecek. Bunun altında bu şekilde yüklenenler kısmı var. Bunu nasıl değiştirebiliriz? Bunu da göstereceğim. Şimdi burada içerik kısmı var. İçeriği seçin diyor. İçerik kısmından mesela bundan sonra yani en son videolarımızı gösterdik. Bunun altına bir tane oynatma listesi göstereyim.
İsterseniz yatay şekilde, isterseniz dikey şekilde gösterebilirsiniz. Mesela burada oluşturulan oynatma listelerini gösteriyor. Tek oynatma listesi derseniz tek oynatma listesini göstereceksiniz. Oynatma listesini buradan oynatma listelerim, oynatma listesini bul diyor. Mesela ben burada sosyal medya diyeyim. Bunun altında en son yüklenenlerin altında sosyal medya ile ilgili oluşturduğum videolar çıkacak. Buraya bitti diyelim. Buraya ekledik. Daha sonra bir tane daha ekleyelim mesela. Tek oynatma listesi diyelim. Oynatmalarını listelerim. Oynatma listesini bul. Buraya da YouTube bilgi oynatma listemi ekliyorum. Ekledim. Mesela benim bu hoşuma gitmedi. Ben dedim ki buraya sosyal medyayı yukarı alacağım. Bakın. Şurada bir ok görünüyor. Yukarı oku. Burayı oka tıklarsanız bu yukarı çıkar. Buraya tekrar tıklarsanız aşağı iner. Ama bu şekilde daha iyi bence. İlk satırda yüklenenler, en son yüklenenler. Burada sosyal medya, YouTube bilgi. Ama bence hepsini tek tek yükleyin buraya oynatma listeleriniz ama hepsini gösteren bir tane oynatma listeniz olsun. Şurada yatay satır dediği şu. Yatayda görünen. Dikey liste dediği de alt alta görünen. Buraya yatay satır derseniz bence daha hoş görünür. Daha dolu görünür. Ama siz bilirsiniz. İsterseniz dikey liste deyin. Bitti dedim. Bunu yukarı doğru atıyorum. Bunun altında en son yüklemelerin altında bu görünecek. Daha sonra tek tek hepsi buradan ekleye ekleye gösterebilirsiniz. Şimdi kanalımıza geri dönelim. Kanalım dedim. Evet. Şimdi kanalım bu şekilde daha güzel, daha hoş durdu. Bakın. Açıklama kısmı da gözüküyor. Yüklenenler üstte. Yüklenen kısmı üstte. Daha sonra oluşturulan oynatma listeleri var. Daha sonra tek tek oynatma listelerini görebiliyoruz. Anlatacaklarım bu kadar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.